Merhaba arkadaşlar. Bugün Avrupa'nın en büyük alışveriş merkezine gidiyoruz. Nereye gidiyoruz Mete?
Oberhausen Centro.
Oberhausen Centro'ya gidiyoruz. Evet, şimdi şu karşıdan tren mi o?
Yok, o tren geldi. Hı hı.
Ha, o tren.
Şuraya geldi tren. Gel şöyle.
Daha iki dakika var ya.
Dur basıyor anneciğim.
Çek çek esiyor.
Hmm. Şuraya kuytuya gel.
Dün bir tık daha iyiydi. Bugün hava durumu daha sıcak diyordu.
Ne geldi?
Evet, bu tren. Tren oradan gidiyor. Ee, buradan tramvay gidiyor. Şu istikametten de şey gidiyor. Ee, otobüsler falan gidiyor. Kaç dakika vardı? Bir dakika şurada. Bir dakika var diyor. Şimdi geliyor. Aynı şeyden geliyor. Mete dur bekle. Şuradan geçelim. Şimdi geçelim yine bir yere. Ha. Hadi geç.
Gel şöyle. Şurası da boş bir şey bayağı.
Şimdi arkadaşlar e, Neue Mitte durağında indik. Burası işte Avrupa'nın en büyük A V M'siymiş, alışveriş yeriymiş. Centro, bakın şu karşıda Westfield Centro diye geçiyor. Oradan tutun şu karşıya kadar böyle kocaman bir alan. Şimdi biz durağında indik. Ee, aşağı doğru iniyoruz. Bakalım. Mete hadi gidelim.
Şurada da bir şey var. Arena falan yazıyor.
Dikkat et. Nerede? Şu karşı mı?
Hı hı.
Vallahi orayı da bilmiyorum. Bakarız, çıkarız. Yani ee, nere? Evet, bakalım burada. Şimdi güzel. Ya indiğimiz yer, yeri unutmazsak, çünkü burada bir sürü şey oluyor.
Hı hı.
Duraklar oluyor. Aynı durağın içinde farklı farklı durumlar var. Hele ki trenlerde falan. Buraya dönüşte mi bakalım? Ne diyor? Rudolf Weber Arena diyor. Tamam, buraya geçelim. Gençler, hadi. Ha? Ne? Ha, olabilir. Evet. Bak şurası da yine başka bir yer. Küboş, biz şuradan çıkacağız. Unutma.
Tamam.
Buradan çıkacağız. Evet, şurası da park olmuş. Güzel bir park olmuş. Hem A V M'nin ora. Ha? Westfield Centro diye geçiyor. Bakalım. Evet, Avrupa'nın en büyük alışveriş merkezine geldik arkadaşlar. Şimdi bakalım neler var. Free Wi-Fi. İnternet buldun mu?
Henüz bulamadım.
Şurada var diyor.
Hı.
İmar görün.
Ha.
Allah görüyor. Şurası. Hmm. Bakalım şöyle girdik, neler var neler yok. Bakalım buraya. Şurada Take Max.
Ha, şey, Amerika'nın T J Maxx'i var ya, bu da T K Maxx.
Ha. Hmm.
Avrupa'da da bu şekilde.
Hmm.
T J Maxx ama çok güzel. Buraya da bakabilir.
Evet.
Apple'ın büyük mağazası varmış burada.
Bak. Nerede?
İşte.
Aa. Güzel. Gireriz, bakarız şimdi. Apple'da böyle büyük yerlerde çekim yaptırmıyorlar genelde de.
Hı hı.
Aç, yaptırırlarsa da bakarız. Burası bayağı büyük duruyor. Lush.
Nike, Blue, Sephora, Sephora,
Ha? Bir böyle gidelim. Sonra dönelim.
Hı hı.
Sonra yukarı katlara falan bakalım.
Tamam.
Burası iki kat.
Zara.
Şurası Sephora.
Bu Sephora'da şey yapıyor. Sürekli burada yaşıyor olsak ya da Sephora'nın olduğu yerlerde doğum günlerini işte söylediğinde doğum günü hediyesi veriyor.
Ne? Ha. Hmm. Hmm.
Çağırıyor mutlaka doğum günü hediyenizi alın diye.
Şu adam nasıl yapıyor ya?
İp üstünde gidiyor değil mi?
İpin üstünde.
Çok değil.
Hmm.
Ama yalan ya.
<laughs>
Değil mi yani?
Yok canım. Var ya öyle cambazlar.
Hayır, o dağın üstünde gidiyor.
Oy oy oy.
Hı hı.
Her tarafta bir Wi-Fi var ama çekmiyor. Yani enteresan bir şekilde çekmiyor.
Şey işte. Hmm.
Only.
Hani?
Jack Jones.
Ne yani? Dur şöyle bir bakalım.
Hani daha yeni Zara var. Bak ben de Zara. Ne oldu?
Bijou Credit.
Hmm, bak Lindt'in şeyi var mesela burada da.
Oo.
Ne var? Aha. Lindor'un. Değil mi?
Hmm.
Evet. Lindor'un çikolata fabrikası. <laughs> Güzel.
<laughs>
America Today. Heh. Lindor'un mu?
beş Euro'dan başlayan fiyatlardan.
Güzel. beş Euro'dan başlıyor. America Today. Ah işte Dyson. İşte Bubble Tea.
Bubble tea. Ne kadar veriyorlar bubble tea'yi?
Ne kadar? Dur bakalım Bubble Tea'ler fiyat yazıyor mu?
İşte şurada.
beş euro.
beş kırk, beş doksan.
Bence güzel.
Hmm.
Bubble Tea'ler beş doksan altı desek altı kere üç yüz seksen. Güzel ya. Bubble Tea. Bir gün dönüşte yaptıralım Mete. Ha?
Ben
Day.
seksen. yüz seksen lira. Dönerden sonra bubble tea.
Oo.
Ha?
El yükselttim.
El yükselttim.
<laughs>
Valla bugün patron çıldırdı.
Patron çıldırdı.
Ya ben dondurmayı sevmiyorum ya. Ha.
Dondurmalarda iki seksen, üç otuz.
Yani dondurma. Dondurmayı çok sevmiyorum. Aa, Karaca gelsene.
Hmm.
Aa. Karaca var.
Hı hı.
Louis. Ha?
Değil mi? Genelde öyle yapıyorlar.
Ha?
Hı hı.
Tamam bakarız gel.
Bir tane şey vardı.
Şu an
Büyük olduğu için herhalde ben o kısmını göremedim. Böyle ortada büyük bir alan vardı. Giriş kısmı o görünüyordu da.
evet, Almanya'da Karaca'yı da bulduk.
Michael Kors ne?
Aa.
Çantaları güzel oluyor anneciğim.
Valla önce bir The Body Shop. Önce bir gezelim. Ne varmış diye, hangi dükkanlar var, mağazalar var. Oradan sonra devam.
Baba Levi's.
Of. Hasselblad.
Drone.
Drone. Drone fiyatları. Çek. Çekelim mi droneları? Şuradan. Excuse me. Excuse me. Uh, can I take video? No, video. YouTube video. Okay, okay. Have a nice day. Evet, burada ee, çektirmedi, yok dedi.
Hmm.
Bunları çektirmiyor. Vallahi. Yok dedi, YouTube video yok diyor.
Hmm.
Çok güzel video çıkardı ha. Vallahi. Lan hiç sormasam orada görmüyorum beni.
<laughs>
Çekebilirdim aslında. Ama yok. Kurallara uyacağım.
Şey var ya.
Heh.
Herkes şu taraftan gidiyor, bu taraftan geliyor gibi hissettim. Biz yanlış yerden mi yürüyoruz acaba dedim bir an.
Yok ya, kafasına göre takılıyor herkes.
He aynen kafasına göre takılıyor. Bir an böyle yoğun bir şekilde gelince.
Swarovski taşlar değil mi bunlar?
Aynen.
Ağaçına bak, ağaç koymuşlar büyük şeylere. Street One. Ama çok güzel dronlar vardı be orada.
Hmm.
İlk defa bu kadar çok drone'u bir arada gördüm. Replay. Aa.
Ne olacak oğlum bir çeksek? <laughs> Bak orada izlemiyor bile.
Niye izin vermiyorlar acaba?
Bilmiyorum ki. Bak o
Sormadan çeksen çekerdin de işte o da hmm,
yok bakmıyor bile çeksen. Bilmediğim için çekebilirim.
Anne biz şu tarafa doğru gitmeyecek miydik?
ne taraf anneciğim?
Şu taraf.
Yok.
Talia. Hmm. Kitap kitapçıya bak ya sen.
Hmm. Çok güzel görünüyor ama içeriye doğru.
Çek. Ha? Şöyle beyaz beyaz olunca şey mi çekiyor?
Fotoğraf çekiyorsun aynen.
Vay, çok iyi lan. Skechers. Evet.
Skechers'lara bakalım.
Abi çok.
Hmm, bak Mete. Kramponları da varmış Skechers'ın.
Ha.
Hmm. Ben daha önce görmemiştim sanki.
Anne
Değil mi? Bak indirimdeymiş.
Skechers fiyatlarına bakalım mı?
Hmm.
Hangisi? Ha. Evet. doksan euroymuş.
Oo, pahalı ya.
Yet hayır yetmiş dokuz seksen euroya düşmüş ya. Şu an indirimdeymiş.
Hmm.
Bak Mete bak, Almancamı konuşturayım, gel gel. Bak ne diyor? Satış fiyatı doksan diyor, jetzt diyor. Şimdi diyor yetmiş dokuz diyor yani.
Şu benim beğendiğim bir tane ayakkabı vardı.
Ha?
Beğendiğim bir ayakkabı vardı.
Beğendin mi?
Hmm.
Bakalım.
Böyle bir şey değildi ama bu da güzelmiş yani. Değil mi?
Hmm, güzel.
Bakayım bu kaçmış? Yazmıyor ki.
Ağırlığı nasıl?
Çok hafif.
Çok hafif. Bak.
Hmm. Böyle düz siyah. Düz siyah, her şeyin altına böyle olabilecek bir şey.
Hadi çıkalım.
Gel.
Şuradan. Şöyle bakalım. Starbucks. Sel.
Starbucks çok pahalı.
Ha?
Starbucks çok pahalı.
Bak şey diyor.
Aynen.
Kahve artı yanında işte şu tatlı yedi kırk diyor.
Alper. Bura ne?
beş D sinemaymış burası da.
Aa.
Beşte sinema dediğin ne?
Ne?
Beşte sinema şu gözlük.
Gözlüklü sinemalar var ya.
Haribo.
Bak Mete Haribo. <laughs> Haribo dünyası.
Hmm.
Ben fiyatlarına bakabilir miyim?
Birazdan gelip bakalım mı? Hema. Bu da herhalde şey.
Ben ve Ceviz.
Hmm.
Hema dediydi.
Ha şu ben ve Ceviz'e biraz bakalım. Çok güzel.
Gel bakalım.
Mete şekerlemeye doymadık.
Mete. Hershey's.
Aa, Hershey's çok kötü.
O ne?
<laughs> Hershey's çikolataları ve Beast çikolataları var diye.
Bırak Hershey's çok kötü.
Var mı şey?
Bilmem. Hershey's var.
mister Beast'in var mı?
No, mister Beast yok herhalde.
Ha?
Ama Hershey's çok kötü.
Belki de vardır.
Hadi.
<laughs> Sanki kötü değilmiş gibi geliyor bana ama bakacağız.
Ha?
Kötü değilmiş gibi geliyor.
Aa bak bulldog. Bulldog.
Bu ne?
Şey var. Aa.
Mete.
Hmm.
Ee, bakalım.
Alfa,
Dur.
Pizza Hut varmış.
Yok, in aşağı doğru A harfi B harfi diye. Dur bakayım, çiğ köftem var. Bak burada ne var? Çiğ köftem varmış.
Köri Kral.
Köri Karl lan o Karl.
Ha, Kar.
<laughs>
Dö- Villa
Ben var.
Ha, villa döner diyor.
döner var.
Bakalım başka Türk e, az.
Five Guys.
Devam.
House Sweets de meşhur.
Geç ona.
Öyle mi?
Immer
Ya al, burada şey gidelim ya, o Türk dönercilerine bakalım.
K F C.
Hı hı.
Lindo.
Almak istiyorum.
Subway artık demeyelim ya.
Yok. Subway'e vallahi ben tok oturup aç kalkıyorum oradan. Haydi be ya.
Schalke Royal.
Şu karşıdan da Mete bambaşka bir yere gidiyor. Çıkalım mı bakalım mı?
Ha bence bir benim dediğim yön taraf.
Ha.
Tamam oğlum, şurası işte yemek bölümü burası. Kato.
Şu büyük alan dediğimde buydu galiba.
She starts. Ha?
Büyük alan şeyden.
Peynirli tatlılar var ha. Biz künefeyi biliyoruz da bir sürü peynirli tatlı var.
Ha.
Ha. Hello Bowl.
Hello Bowl.
Yani şuradan Fruiters.
Bir tabak mutluluk.
Ha?
Şu bowl'lar var ya, şey, sağlıklı tabaklar diye geçiyor.
Güzel lan. Vallahi GameStop. Ha, gördüm bunu.
Burası çok güzelmiş.
Hı hı.
Gördüm bunu, gördüm. Ha, yemek bölümü de burası demek ki.
Pamuk şeker makinesi.
Evet.
Aa, işte pamuk şeker makinesi kaç lira? iki euro, bir euro, sıfır elli. Şuradan Melon P. Master. Five Guys.
İşte döner.
Burası şey yuvarlak alan. Burada bütün yemekler burada.
Burası herhalde. Burası Uncle Döner.
Döner. Bizim baktığımız yer burası mıydı?
Villa döner diyordu da döner house diye bir şey gör.
Bence yiyebiliriz ya. Ne kadardır?
Bakmadım.
Ha.
Adamlar bekleyince fiyatlarını göremedim bir anda.
Ha. Subway. Evet arkadaşlar, Subway.
Ha, Five Guys'tan da iyi.
Subway'i tercih ettik. K F C, Dunkin, Masti, India.
Bakalım şöyle bir Mete.
İşte India Food. Bir gün buradan yesek de açık falan.
Yok yok.
<laughs>
Ama ben yemek istiyorum ya. Yani şeyleri güzel.
India Food. Ha? Bak burada India yemekleri de bunlar.
Bak mesela samosaları bizim şey.
Yok hacı ya, bunlar böyle şey sebze gibi ama hiç hani zorla yediğin yemekler var ya.
Hı hı.
Onun gibi ya. Frittenberg.
Ama şöyle ben şey istiyorum ya, patates.
Ha, Five Guys acayip meşhur bir yer.
Evet, Five Guys. Burası da
Hamburger ne kadarmış? dokuz doksan beş mi diyor?
hamburger, bacon. Yok, burada domuz şeyleri de var herhalde.
Hmm.
Şeyleri de var, hiç gerek yok ve çok.
Yani riske girmeyelim. Bir de yağ falan da değer bir şey olur.
Neden bu kadar pahalı mı?
Burada ne kadar dedin? on bir mi yazıyor? dokuz mu yazıyor?
Pizza Hut.
Şey hamburgeri öyle diyor.
Bakalım şu Döner House'a bakalım ya. Bizim kafamızdaki fiyat belli. altı buçuk euro. <laughs> Yani geçen seneki e, şeydeki yediğimiz Fransa sınırında yediğimiz altı buçuk euroydu.
<laughs>
Sonra bir sene geçti.
McDonald's.
Duisburg'da yedik. Yine altı buçuk euro. Yani bir sene içinde Fransa sınırıyla Almanya içinde hiçbir zam gelmemiş. Ya da kadın direniyoruz falan diyordu. Zamma karşı direniyoruz diye.
Kadın herkes arttırdı, yedi yedi buçuk yaptı. Ben yapmadım dedi ama
Ha. Bakalım. Şimdi buradaki şeye bakalım. Döner. Aa. Şimdi chicken. O döner villa dediği yer neresi acaba?
patat store.
Döner house. Şu karşıda gördüğümüz yer.
Ora olabilir mi Mete?
Bence orası.
Villa döner.
Bence de orası çünkü döner hastayım.
Hatta sol. Ah, Asya H iki Asya Food. Mete, Asya'ya gittiğimiz zaman bu yemekleri yiyebilirsin. Ama şu an chicken bunları yiyemezsin şu an. Cur, curry car.
Yukarıya da bakabiliriz.
Ha?
Sushi.
Yukarıda da var sanki.
Sushi mi? Sushi değil lan, sushi.
Sushi değil.
Ha?
Sushi. Sushi set.
Sushi mi?
Aa, çok pahalı.
Sushi. O döner villa dedi, döner house aynı şey biliyor musun?
Hmm.
Kasap döner çok
Hmm, bak bu da şey.
Ne?
Burası da Türk herhalde. Helal yazıyor bak.
Ama ne kadar dedi? Dürüm on üç. on iki şey.
Dürüm ne kadar? Dürüm menü var on üç küsür.
Aa, on üç ya.
Menüsü on üç küsür diyor.
Menü değil. on üç.
Menü yazıyor.
Menü mü? Evet, burada da bizim oyuncaklar ve oyunlar.
Bazıları koleksiyon yapıyor bunları ya.
Öyle mi?
Hı hı.
Böyle özel oyuncaklar. Bunlar on beş doksan dokuza satılıyormuş.
Hmm.
Hı hı. Karşıda da bir yere yönlendiriyor ya.
Ya
Buradan
Bakalım şeyler, sırt çantaları falan nasılmış.
şeyde Danimarka'da böyle bir çekim yapıyordum. on beş dakika çekim yaptım yaptım. En son bir tane adam şöyle omzuma dokundu. Dedi ki pardon dedi, bakar mısınız?
Çekmiyor. <laughs>
Ne oldu dedim, hani ne oldu yani, niye şey yaptın, geldi yanıma.
Hı hı. Hı hı.
Ya diyor sen diyor şey yapma, kayıt almıyorsun ki diyor.
Ya. <laughs>
Vallahi on beş dakika kayıtsız çekmişiz. yüz otuz dokuz euro.
Hmm.
O kaç? seksen dokuz, doksan euro.
doksan euro.
iki bin yedi yüz lira. Hı hı.
Bu ağır ama.
Ama sonuçta bunlar çakma değil değil mi? Marka.
Yok. Değil.
Marka. S.
Mas ay çakma satılamaz.
Şöyle ilginç gördüğüm var mı ki? Boş, ben çantalardan çok anlamıyorum.
Mesela Guess var burada.
Guess.
Hmm.
Hangisi? Ha, Guess.
Şimdi benim gözüm sırt çantalarının olduğu mu?
Hı.
Sırt çantasına bakıyorum mesela bu ne kadarmış. Bu işte T K Maxx var ya, bir oraya bakabiliriz.
Fiyat yazmıyor mu?
Bunda yazmıyor fiyatı.
Hı.
Bunda, ha, bunda yazıyor mesela. Bu doksan
Tahmin et.
doksan beş.
beş. Ama küçük bir çanta.
Getirsene onu bakayım. doksan beş euro. yüz euro
Hmm.
Anne.
desen üç bin iki yüz lira. üç bin üç yüz lira mı?
Çok küçük bir çanta ama ya.
Anne bunun fiyatını tahmin et.
Aynısı işte doksan beş euro mu?
doksan beş euro. Bir dakika ben tahmin edeyim, doksan beş euro. Kaç?
Kaç?
Aa.
Evet. Bak şu da küçük.
Hayır, guess tahmin etmek ya.
doksan.
<laughs> Espri. Güzel espri.
Ha.
Aferin. İngilizce espri yapmaya başladıysan artık İngilizceyi biliyorsun.
Bunun fiyatı neymiş? Bu yüz kırk beş euroymuş şu çanta.
Gel. Çıkalım mı? Diyeceğim de yukarı kat. Aa, on dört Şubat geliyor.
on dört Şubat mı?
Babalar Günü.
<laughs>
Lan ne kadar büyük bir yer burası. Yarım saat oldu gez gez bitmedi. Gel bakalım. Kramer. Gel gel. Ha. Oha, bura ne?
Kostüm şeyi dükkanı herhalde bura.
Kostüm dükkanı, evet. Bildiğin kostüm dükkanı. Vay arkadaş. Bunlar böyle Cadılar Bayramı'nda falan mı yapıyorlar? Olabilir yani.
Şunun
Olaf Popken.
Haribo var.
Ha. Ha evet.
Warmland.
Bak demek ki buraya köpekle girilebiliyor.
Hmm.
Yine de
Bak kokluyor, gördün mü? Öbürü bir şey yiyor ya. Bu da onu kokluyor.
Burada bir şey yok mu?
burada bir şey olup olmadığını gelip gezmeden bilemezdik.
Hayır şu üstte.
Oba yavaşla. Ha, şuradan da çıkış mı var? Bak şu boş. Buradan da bir çıkış var.
Hmm.
Hmm. Biz ama geldiğimiz yerden gideriz. Burada üç tane şey var. Starbucks var.
Öyle mi?
Böyle küçük küçük bak şunun gibi.
Ha.
Şeydeki gibi değil buradakiler. Ee, Türkiye'deki Starbucks'lar gibi çok büyük kafeler şeklinde değil de böyle alışveriş merkezinin ortasında hani alıp alçık gibi oturma yeri neredeyse yok.
Hı hı. Alçık gibi oturma yeri yok.
Üç tane var. Üçünü toplasan Türkiye'de sıradan bir yerin toplamı kadar değil yani büyüklüğü burasının şeyi.
Hmm.
Valence. Güzel.
Şurada neydi? Kertenkele miydi Mete?
Salamander. Evet. Aa.
Bu da meşhur bir marka.
Kertenkele. Bu suyun içine koyuyorsun da şey yapıyor ya.
Hmm.
Yüzüyor falan. Böyle akvaryum içindeki gibi.
Sukeleri. Mete. Hatırladın mı sukeleri? Şeyde, filmde vardı.
Hı hı. Evet, burada da Lego'yu bulduk. Bakalım neler var.
Gel oraya oturalım mı?
Baksana içinden
Lego dünyasına girdik.
Hmm.
Lego çıkarıcı var mı?
Hmm.
Ne o?
Lego çıkarıcı mı bu? Gel şey yapalım. Şuraya oturalım boşken. Bak şurada var bir tane gri.
Hmm. Hmm.
Şu tarafta bak, gördün mü? Altta. Burada niye çıkmadı? Burada yok Mete. Burada yok.
Hmm.
Oynayacaksan oyna, yoksa gidelim. Bak bunlar kolay takılıp çıkıyor.
Evet, Lego dünyasında oyun oynama saati.
<laughs> Mete.
Heh.
Aa, Bershka.
Bu ne? Bildik bir marka mı?
Bildik bir marka. Kayseri'de yok ama.
Evet. Doğrudur.
Ürünleri güzel oluyor.
Ya bu İngilizce böyle bir şey. Öğrendiğin zaman dünyanın her yerinde rahat edersin.
Anne bir şey
Bir gel bakalım neymiş?
üç euro. on iki on sekiz saatler arasında giriş var diyor. üç euro.
Sen söyleyeyim baba.
Of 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 of. Şuraya bak Mete. Şuradan görüntü çok güzel lan. <laughs> Baksana. Şurada on kız kebap. Ee, Trattoria. Burada Horsemke fırın. Kafe. Şurada çiğ köfteci. Bak görüntü çok güzel ya. Buradan görüntü harika. Değil mi ki boş?
Efendim?
Görüntü çok güzel.
Aynen aynen.
Aa, kadın erkek tuvaletleri falan var.
Hmm. Herhalde ücretsiz ya.
Yok neresi?
Burası.
Tuvalet bilmiyorum da burası üç euro.
Ha, burası ücretli.
Şurada. Gir gir bakalım.
Gir bak.
Ya çocukların oyun alanı saatlik iki euro, üç euro falan bir şeyler.
Hmm.
Burada çocuklara bırakıyorsunuz. Bu kadar. Mete gel.
Mete daha küçük çocuklar içinmiş herhalde buraya.
Paralı.
Değil mi? Pek bir şeysi yok gibi yani.
Kadın bir şey mi söyledi?
Yok, çocuğuna seslendi.
Yo. Çocuğuna seslendi.
Orada şey var Mete. Bak orada şuradaki damen dediği kadın. Şuradaki de Herren dediği de erkek. Bak burada tuvalet var.
He he.
Haberiniz olsun.
Aynen. Zaten biz giriş şuradan girdik.
Plan House şurası.
Bunun altından.
Ha?
Biz bunun altından geldik zaten.
Yoksa kafanı çöker. İstediğin gibi seçebiliyorsun.
Hı.
Hmm.
Ve çok ucuz. dört bin dokuz yüz mü?
Hı.
Çok pahalı geldi bana şeyleri.
Yani sergi.
Fiyatları çok pahalı geldi.
Bilmiyoruz, belki adam bilindik bir adamdır.
Baksana yani bin dokuz yüz euro diyor mesela şunu. Çok değil mi?
Çok
Hmm.
böyle bir bakalım. Döner House. Heh. Merhabalar abi. Ee, bir et döner alacaktık. Üç tane. Sizin yeriniz şurası mı? Her yer.
Şey, pi, pita alacağım.
Tamam. Pita mı?
Şu ekmek de yani normal.
Pita.
Ee, daha üç tane döner taşı var. İki kişi alıyor musunuz?
İçecek alacak mısın sen?
İçecek ne var?
Ne var içeceğiniz?
Kola, Fanta, Sprite. İstiyorsan bak buraya bakabilirsin ya. Buraya gel.
Şuraya bak.
Ee, dana olsun.
Dana eti.
Üçü de dana olsun.
Her şey var. Ne istiyorsan. Bak gazoz da var, istiyor.
Sen al, istediğini al.
Efendim? Aynen, aynen.
Siz hiç alıyor musunuz?
Biz yok, almayacağız.
YouTube'a koyuyoruz, evet.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Yok, Türkiye'den geldik. Hı hı. Aynen, Almanya geziyoruz. Sağ olun.
Eyvallah, sağ ol.
Cacık falan ister misin abla?
Olsun. Hı hı.
İzlemiştim herhalde ya.
Öyle mi?
Ben benimkinde acı olmuş.
Ege tarafı bir yerde gitmiş. Öyle bir şey olur mu? Var mı öyle Ege'de?
Valla Ege'ye de gittik. Ee, Danimarka'ya da gittik. Bilmiyorum ki.
Türkiye'de.
Türkiye'de mi?
Ee, bin dört yüze yakın işte.
Bilmiyorum.
Yavaş yavaş yeni yeni başladık sayılır.
Ne kadar abi? Şöyle vereyim. Bozuk vereyim mi? Bir euro varsa vereyim.
Sen al abi.
Ha, tamam.
Abi nasıl istersin?
Hayır.
Kaç?
Nasıl? Ee, çok fazla olmasın abi.
Ben böyle yap.
Azar azar hepsinden yapayım abi.
Hı hı. Yok, yok.
Sen en son kendininkini istediğin gibi aldırırsın, tamam mı?
Ben, ben en son alacağım.
Teşekkürler, sağ olasın.
Abi cacık atayım mı?
Yok, yok, yeterli.
Ya cacık
Cacık
Sağ olasın.
güzel olur.
istemiyor musun?
Aha, yok. Gerek.
Şu senin içeceğin, tamam mı?
Onu al istersen, bir tane de yeni bir kap koysun.
Anne hangisi o? Bizi, benim sevdiğim sos.
Ha.
Senin sevdiğin sos cacık sosu.
Şu mu şu mu yani?
Cacık sosu işte, bilmiyorum öbürlerine.
Şu mu şu mu?
Acısız oluyor değil mi delikanlı?
Evet, acısız, bir de soğan olmayacak, değil mi?
Şöyle.
En son alayım.
Nereden geliyorsunuz abla İstanbul'a?
Biz Kayseri'den.
Kayseri'den mi?
Kayseri'den. Hı hı.
Hı. Ha.
Cacıkları atayım abi.
Şey, cacı şöyle şu aynı mı?
Abla.
Şu.
Bununla bu aynı canım. Bu tatlı, bu acı.
Hani tatlı olsun.
Şu tatsız ondan olsun evet.
Tatlı da.
Aha.
Einmal Hengstleri. Nach der
Tamam.
Teşekkürler.
Tamam, elinize sağlık, teşekkürler abi. Eyvallah.
Sağ olun.
Pipet de alayım.
Al.
Aldım, gel.
Aldın mı? Almış almış, gel.
Zweimal X L bu.